Sektörün en büyük firmasıyız. Bunu gururla söyleyebilirim. E, tüm Türkiye'nin e, pazar payının yüzde onuna sahibiz. Yaklaşık iki bin çalışanımız var. E, üst düzey yöneticilerimizin tamamı e, benim gibi kamudan e, transfer olan e, e, üstadlarımız. Yaklaşık altmış milyar dolar dış ticareti ÜNSPED olarak biz yönetiyoruz. altmış milyar dolar ne demek? E, dünyada Birleşmiş Milletler'e kayıtlı iki yüz üç ülke olduğunu varsayarsanız bunların yüz kırkının tamamının yaptığı dış ticaret kadar dış ticareti biz yapıyoruz. O yüzden e, büyük bir aileyiz e, ve sektörde de e, standartları belirleyen bir e, firmayız.